Ne yaptın ettin sonunda arkadaşını geri aldın ha? Aslında sana kızmam lazım ama
Ne olur kızmayın hocam. İskender sayesinde kim bilir kaç kişinin yüzü gülecek. En başta ben.
ona kızmak ne mümkün zaten.
İskender, sana da çok teşekkür ederim. Yani sana borcumu nasıl ödeyeceğim ben bilmiyorum.
Kardeşin kardeşi borcum olurmuş. Sen iyi ol bana yeter.
Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.
Asya yazmış.
Nerede kaldın İskender? Karşılaşma başlayacak.
Geliyoruz diyeyim de anlasınlar.
Ah çok sıkıldım. On dakika kaldı. Ay.
Karşılaşmaya geç kalacağız.
Dursun.
Helal be benim kardeşime.
Hadi acele edelim.
Hadi.
Bir güne bu kadar gerginlik çok fazla.
Evet. Mavi Ay'ın hükmen mağlup olması için gereken süre on saniye. Son on saniye.
Dokuz.
Sekiz.
Yedi.
Altı.
Beş. Dört. Üç. İki.
Hey çocuk sana bu şarkım.
Sinan, İskender! İskender hocam, Sinan. Hocam, Sinan. Sami hocam.
Gitmez hedefe. Geliyorlar dikkatli bak. Kendine
üç yüz on üç saniyede üçü de geldi.
Göreceksin mavi ay doğacak gökyüzüne.
Sinan hocam, hocam.
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.
Hocam.
Hocam tam vaktinde geldiniz.
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.